Merhabalar, ben Doktor Gözde Nezir. Bugün sizlerle migrende sinir blokajı hakkında konuşmak istiyorum. Migren, toplumda en sık görülen baş ağrısı olmanın yanı sıra en çok kısıtlılığa sebep olan baş ağrısı çeşididir. Migrenin birçok tedavi seçeneği bulunmaktadır. İlaç tedavilerinin yanı sıra çok sık ve şiddetli atakları olan hastalarda ya da kronik migren türünde kullandığımız bazı girişimsel tedavi seçenekleri de mevcuttur. Bunlardan biri uygulaması oldukça basit ve etkili bir yöntem olan sinir blokajı uygulamasıdır. Sinir blokajı, migren ağrılarına sebep olan baş boyun bölgesindeki sinirlere steroidli madde veya lokal anestezik enjekte ederek uygulanan bir işlemdir. En sık olarak ense bölgesinden kafatasını terk ederek gelen büyük oksipital sinire yapılmaktadır. Ayrıca kaş bölgesinden geçen supraorbital sinire uygulamaktayız. Uygulama aralığı ve sayısını hastanın durumuna göre uygulayan hekim karar verebilir. Klinik ortamında kısa sürede ve güvenle gerçekleştirdiğimiz bir işlemdir. Migrende profilaktik tedavi dediğimiz ağrı önleyici ilaç tedavilerine ek olarak veya ilaç tedavisine yanıt vermeyen hastalarda, gebelik gibi ilaç kullanılamayan bazı durumlarda akut atak döneminde de yapılabilmektedir. Ayrıca migren dışında küme tipi baş ağrısı, servikojenik baş ağrıları gibi farklı ağrılarda da uygulanmaktadır. Migrenin tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu unutmayın. Baş ağrılarınız için nöroloji uzmanına başvurun. Sağlıklı günler diliyorum.